Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde çocuğumuzun korkularını yenmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere çocuğun adını, altına doğum tarihini, altına anne ismini yazıyorsunuz ve bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte bu problem sorun ortadan kalkacaktır. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterlidir ve bir çıktı halinde yapmanız yeterlidir. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem, eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa eşinizin sizi çok kıskanmasını sağlayacak bir işlemdir. Bu evliliğin sürecini uzatacaktır. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte işlemin sonucunu göreceksinizdir. Öncelikle ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.